Akdeniz'de anlaşma sağlayamayan Türkiye ve Yunanistan arasında gerilim sürerken gelişen olayların ardı arkası kesilmiyor. Ankara-Atina hattında tansiyon yükselmeye devam ediyor. Türkiye'nin karasularını koruma altına almak için navtex ilan etmesinin ardından Atina'da benzer bir karar almıştı. Daha sonraki süreçte sorunun çözülmesi için Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Atina ve Ankara'da temaslarda bulundu. Bunların dışında Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa ile Akdeniz'de bir tatbikat gerçekleştirdi. Yunanistan aldığı kararla Akdeniz'de gerginliğin tırmanmasına neden olmaya devam ediyor. Rum yönetimi, Yunanistan, Fransa ve İtalya gibi ülkeler adanın batısında askeri tatbikata başladı. Türkiye başta Fransa olmak üzere yapılan tatbikatlara tepki gösterdi. Daha önceden yapılan tatbikata Birleşik Arap Emirlikleri de katılmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu davranışı tarafını belli etti şeklinde yorumlanmıştı. Yunanistan, Mısır'la yapmış olduğu deniz yetki alanları ile ilgili anlaşmayı onayladı. Kahire ve Atina arasında altı Ağustos tarihinde Akdeniz'deki deniz yetki alanlarıyla ilgili bir anlaşma imzalanmıştı. Anlaşma on sekiz Ağustos tarihinde Mısır tarafından kabul edildi. İki devlet arasında yapılan anlaşma bugün Yunan parlamentosundan geçerek onaylandı. Türkiye tarafından şiddetle karşı çıkılan anlaşmanın imzalanmasının ardından Türkiye'den tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı'nca yapılan açıklamada imzalandığı açıklanan sözde yetki alanları sınırlandırması anlaşması Türkiye için yok hükmündedir. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır ifadelerine yer verildi. Öte yandan geçtiğimiz gün Dışişleri Bakanlık Sözcüsü Hami Aksoy, Fransız uçaklarının Güney Kıbrıs Rum yönetimine inmesi konusunda yazılı bir açıklama yaptı. Aksoy açıklamasında Fransa'nın gerginliğin daha fazla tırmanmasına neden olduğunu söyleyerek, Kıbrıs adasının garantörü olmayan Fransa, bu tutumuyla Doğu Akdeniz'deki mevcut gerginlikten sorumlu olan Rum-Yunan ikilisini tehlikeli bir biçimde gerginliği daha da tırmandırma yönünde teşvik etmektedir. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim hüsranla sonuçlanacaktır, dedi. Akdeniz konusunda arabulucu olmaya çalışan Almanya skandal bir açıklamaya imza attı.
Allen, die sie an der Weltgesundheitsversammlung teilnehmen, um gemeinsam nach Lösungen zu suchen.
Alman Şansölyesi Angela Merkel konu hakkında yaptığı açıklamada bütün Avrupa Birliği ülkelerinin Yunanistan'ı destekleme yükümlülüğü var.
Dabei kann uns helfen, dass die Ebola-Epidemie in Westafrika im Jahre zweitausendvierzehn zu notwendigen Reformen der Weltgesundheitsorganisation geführt hat.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la bu konuyu çok yoğun bir şekilde konuştuk diyerek Türkiye'yi yalnız bıraktı.
Auch die G sieben und die G zwanzig Staaten haben das Thema Gesundheit zu einer Priorität gemacht.
Akdeniz'de ilişkiler gerginleşmeye devam ederken konuyla ilgili bir açıklamada Avrupa Birliği'nden geldi.
And our commitment to the fundamental human rights of the citizens of Belarus, sovereign nation country.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye'ye yönelik kısıtlayıcı tedbirler gemilere uygulanabilir açıklamasını yaptı.
But then saying.
Josep Borrell, Almanya'nın başkenti Berlin'de gerçekleşen Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında konuştu. Gündeminde Akdeniz vardı. Borrell, Türkiye'nin adımları karşısında hayal kırıklığımız giderek artıyor. Türkiye'ye karşı yaptırımları hazırlamaya yönelik fikir birliğimiz var dedi.